Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Valorant videosunda da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Valorant'ta Sunset map'indeyiz. Tam gaz oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ajanımızı seçelim arkadaşlar. Reyna Sage'i kitlemişler abi. İki tane ajanım hala açık değil, Clove'la.
İnşallah kazanırız.
Şunun sesini kapatalım abi, çok boş yapıyorlar çünkü. Bunun da sesini kapat. Tamam, güzel. Clove'la neydi bu, ISO muydu? Bunlar açık değil ama olsun, diğerlerinden seçebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle seçelim. Neon alayım ya. Gene Neon almayayım ya da boş ver, Neon almayalım. Cypher alayım.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey.
Şöyle Cypher alalım. Kafamızı yiyor.
Sage, İnsanları hayata döndürmeyi ne zaman öğreteceksin bana?
Evet, hemen girdik arkadaşlar. Şöyle.
Jet sen...
Tık.
Yani Radiant'i bu şekilde çalış...
Tık. Tık.
Dalga geçiyorsun.
Tık.
Çok komik.
Tık. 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 Psikopat gibi niye etrafı vuruyorum ya? Abi yerini elimle koymuş gibi biliyorum arkadaşım. Ya bunları değiştirmeyi unutmuşum ben ya. Bıçı değiştirecektim. Vandal'ı değiştirecektim. Değiştirmeyi unuttum girerken. Neyse, fark etmez. Böyle de oynarız. Bu güzel aslında, bu bıçı seviyorum. Ama yağmacı alacaktım bıçağı. Şeyde ejder alacaktım Vandal'a da. Abi hemen attı. Ben orada gördüm bir tanesini hemen.
B'de düşman.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Hop. Kardeş kaç kişisiniz lan? Aa, pusmuş. Pusmuş. Ha oğlum, aradan Neon'a vurmuşum lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aradan Neon'a vurmuşum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Hop yukarı.
Hop yukarı. Hop yukarı. Vurabilecek mi acaba? Vurursa bela atıyor bu arada. Helal lan sana. Bela attı herife bak be.
Anneniz ateşle oynamayın demedi mi?
Adamsın lan. Adamsın lan Phoenix.
Yıldızın parlıyor.
Senden daha iyisin var be. Senden daha iyisini mi bulacakmış? Ben de Ghost alayım. Senden daha iyisini mi bulacak ya? O kaybettiğine baksın. Ne alaka? Neyse.
Tık. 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 Hemen abi başladık. Tekrar buraya giriyoruz.
Ne görecekler ki?
Ne görecekler ki, değil mi? Abi şöyle bir şey yapıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne oldu oğlum?
Tertemiz.
Adamın belasını çaldı lan. Bak. Adam 5 kill 4 kill aldı, belasını çaldı. Yalnız kanka hiçbir şey görmedim.
Onunları tam bir kabus. Ama sorun değil.
Adam direkt bomba atmış, gördüğünüz gibi sağda görünüyor zaten. Bombayla almış hepimizi. Ben daha şunu kuruyordum ama. Salak gibi niye gittiniz hepiniz? Çetinlik ya. Kabul et tarçı ne? Bir bok da yapmamış biliyor musun? Kakule tarçımış.
Toparlanın.
Toparlanın abi, bence de toparlanın. Ben şu ortaya gideceğim. Bu Sunset map'ini de çok az biliyorum bu arada.
Ne görecekler ki?
B'de biri varmış. B bayağı kalabalık. B. Herkes B'de abi. Oğlum korkma Sage. Koş ya. Direkt benim gibi.
Yakar.
Hop biri gitti abi.
Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi. Dolduruyorum.
Sonuna baksana. Abi benim şunu almam lazım. Mal ya. Ultim de olacaktı.
Spike'ı yerleştir.
Kursana kur. Şşt. Salak. Kur.
Spike'ı yerleştir.
Kur kur. Gerizekalı aptal ya. Hı?
Spike yerinde.
Beşli bela.
Dolduruyorum.
Beşli bela ama hepimiz bir kill mi aldık lan?
<laughs> Mesajı götürecek kimse kalmadı mı? Ne?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oho ne dedi lan? Mezara götürecek kimse kalmadı mı dedi.
Ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş.
Abi taraf değiştireceğiz, o yüzden her türlü parayı harcayın.
Lazımsa bende para var.
Herkes de var. Herkes de bol bol var.
Tamam. Hadi tezgahı kuralım. Sıradaki gelsin.
Spike B'de düştü.
Abi gene orası karışmış ya. Ne beymiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam arkaladı. Net arkaladı abi. Önümde kimse yoktu çünkü. Pislikler ya. Ultim anca doldu ya. Taraf değiştiriyoruz.
Kör ahmaklar.
Alabilecek mi acaba hepsini? Kanka E'ye bastıysan bakıp gelirsin ya.
Bir düşman kaldı.
Ses duydu herhalde. O yüzden gitmemiş.
İnşallah alır.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Uğraştım.
Helal lan. Bu el ben oynayamadım ama Reyna da güzel oynamış gerçekten.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse ben en azından entry almadım. Cypher entry değil herhalde.
Geldiniz.
Hani o yüzden bir kill alsın. Şey, ben destekleyeceğim bunları full. Zaten Cypher'ın entry olduğunu düşünmüyorum. Entry böyle olmaz yani. Bunu böyle mi kursam? Şöyle kurayım değil mi? Hı. Nasıl kuracağım ben bunu? Yani böyle bir şekilde kursam olur bence.
Bu buraya.
Şöyle kurayım ya. Çok mu bariz oldu? Bak şuraya yatay oldu ya. Yatay olması istemiyorum. Düz karşıya gelecekti. Bence okey ya. Hepiniz oraya gittiniz abi. Bu ne? Al. Al, hepsi burada. O şeymiş. Hepsi buraya geldi. Yandık.
Yakaladım. Görmeyi bileceksin.
Biri gitti. Oraya da giden varmış lan.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike burada abi. Spike'ı çaldım ben. Güzel. Güzel oynuyoruz. Evet. Hepimiz güzel oynuyoruz. 3 killim var. Okey. Bu el güzel oynadım.
Son sayı.
İyi gidiyor ama daha iyi gidebilir.
Son sayı. Abi ben hep genelde zaten klasikle güzel oynuyorum.
Tadına varın.
Biliyorsunuz benim klasik iyidir. Normalde ama karşıdaki şimdi mesela şimdi klasik oynayamam. Çünkü karşımdaki ya Spectre alacak ya Vandal çekecekler. Ben çekebiliyor muyum? Ben çekemiyorum Vandal. Ya Vandal çekecekler ya da başka bir şey yapacaklar. O yüzden karşımdaki klasikle oynayamam karşımdakine karşı.
Bak buraya çok yakıştı.
Ama karşımdaki de klasikse ben de klasiksem çok rahat bir şekilde klasik alırım.
Benim silahım istihbarat.
Şöyle.
Yavaş.
Al abi. Körken öldüm mesela. Nasıl yedim ben bunu bilmiyorum.
Spike yerleştirildi.
Bu kim oğlum? Camello.
Gözlere dikkat.
Bu round'u alma ihtimalleri yüksek. Şu an bizden daha fazla ihtimalleri var.
Gözlere dikkat.
Salak Phoenix ya. Bu ne yapıyor abi? Benden fazla nasıl kilo olduğuna inanamıyorum bunun ya. Bot. Arkanda geliyor geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah, seste dinlemiyor. Abi bu ne ya böyle? Ne ses dinliyor ne şey yapıyor.
Ya oğlum chatten küfür ediyorlar o ya. Chat'e bakmayın.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Şu. Ne gerekiyorsa yapılacak. Ben size dedim A gelin diye. 2 rounddur A geliyorlar ya. 2 kişi vardı az önce A'da. Bunlar bölüşerek geliyorlar biraz da.
Şu şuraya.
Bu buraya. Bu da buraya.
Heh, böyle iyi oldu.
Aynen böyle iyi oldu. Ben bu site'ı full aldım.
Bak buraya çok yakıştı.
Ben bu site'ı aldım.
Buldum. Yakaladım. Ultim hazır.
Ya ne yapıyorum mal?
Bakalım herkes neredeymiş? Yavaş. Tata.
Tak.
5'te 3.
Bela gelir mi? İkisi aynı anda geliyor.
Ah, kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Bela sal bela.
Spike A'da düştü.
Bela sal adama.
Ayakta kalan son.
Allah kahretsin ya.
Savunucular kazandı.
Bela gitti ya. Vuramadım son adamı. Neyse. Son el güzel oynadım. 4 kill aldım abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence güzel oynadım. Son elde gayet iyi oynadım. 4 kill aldım. 302 ben kaç vurmuşum? 297 güzel. İkinciyim. Bakayım skor tablosuna. O karşı takım da güzel oynamış. Ben de güzel oynamışım arkadaşlar. Takımda ikinciyim. Toplamda beşinciyim ama olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben oynarken çok eğlendim arkadaşlar. Güzel bir roundtu. Gene kazandık. Ve ben de güzel oynadım gene. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.